İşte tavsiye ederim. Bilginiz olsun. Şöyle güzel bir toprak var. İnşallah siz de mağarada bulmak alırsınız diye düşünüyorum. Mağaranın içine doğru gidiyorum. Görüyor musunuz? Merhaba arkadaşlar. Yeni keşfe hoş geldiniz. Yine güzel bir keşifle, yine güzel bir macera ile karşınızdayız. Güzel bir mağara girişi bulduk. Şöyle de göstereyim. Harika bir mağara girişi. Şahane bir bölge. Şöyle bölgemizi size uzaktan göstereyim. Sonra mağazamızda sinyal kontrolü yapacağız arkadaşlar. Keşifler esnasında da ufak çaplı bir yağmura tutulduk. Ama keşif esnasında çok harika bir güzel bir yer bulduk. Çok güzel bir yer bulduk. O mağara girişinin sinyal kontrolünü yapacağım arkadaşlar. Tabii bölgesel olarak da alan tarama yapacağım. Şöyle göstereyim. Çok egzotik bir bölgedeyiz. İnşallah mağaramızdan güzel bir sinyal alırız. Fazla da dışarıda durmak istemiyorum. Çünkü güzel yağmur yağıyor. Bölge çok zengin bir bölge. Yağışlı, yağışı bol alan bir bölge. O yüzden buradaki keşiflerimizde sis veya yağmurla her an karşılaşma imkanımız var. Bakın mağaranın yan tarafları arkadaşlar şöyle. Oba. Şurada bir yığma kısmı oluşmuş. Ama tabii ki buranın kontrollerini, sinyallerini sağladıktan sonra ne nerede onu anlayacağız. Tabii dışarıdan başlayacağım çünkü mağarada değil de dışarıda da sinyal olabilir.
Yeni abone olan arkadaşlar için veya yeni izleyen arkadaşlar için şöyle ufak çaplı bir kullanmış olduğumuz cihazlar hakkında bilgi vermek istiyoruz arkadaşlar. Hakan Dedektör model on beşi alan tarama olarak kullanıyorum. Harika bir cihaz. Kullandığım cihazı bazı arkadaşlar tavsiye ediyor musun diye soruyorlar. Arkadaşlar kullanıyoruz. Yani kullanılan bir cihaz tabii ki tavsiye edilir. Yani ben memnunum. İnşallah siz de alırsanız memnun kalırsınız diye düşünüyorum. Bakın mağaranın içine doğru gidiyor. Görüyor musunuz? Bak burada bir sinyal kaptı. Mağaranın içi biraz karanlık ama inşallah güzel bir şekilde bir malzeme çıkacak gibi. Çünkü bir sinyalimizi hemen aldık. Şöyle bir de dedektörümüzle bakalım arkadaşlar. Zor olmazsa burada bir fener yakacağım. Fenerle de işimi görmeye çalışacağım inşallah. Evet arkadaşlar. E, dedektör olarak da Aziz K otuz yediyi kullanıyorum. Harika bir cihaz. Şiddetle tavsiye ederim. Bilginiz olsun. Şöyle bir güzel bir topraklama yapalım. Bakın minerale ötüyor arkadaşlar. Bakın burada bir şu kısımda bir sinyal aldı. Görebiliyor musunuz? Ayrımına bakalım. Evet. Harika bir malzeme tespiti yaptık. Buranın yeraltı görüntülemesine de bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Yeraltı görüntülememiz aktif. Telefonumuzu da aktif edip İnşallah bakacağız. Hoppa. Dedektörümüz yakınlarımızda dursun. Şöyle mağaranın üst kısmına da siz bakın. Ben de şöyle bir cihazı bir ayarlayayım.
Evet arkadaşlar. Ee, yeraltı görüntülememizde Conrad'ın G R üç Plus arkadaşlar. Şöyle bir e, telefona program indiriyoruz. Şu an açık. Üstünde mavi bir ışık yanıyor. Bluetooth'la bağlandığımız zaman da arkadaşlar o mavi ışık şöyle göstereyim, yeşile dönüyor. Şu an telefonla eşdeğer. üç B tarama diyoruz. Şu alanı hesaplayarak bir çizelge oluşturuyoruz. Ve taramayı başlat diyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi telefonumuz şurada dursun. Biz de şuranın bir taramasını yapalım. Evet. Yeraltı görüntülememizde çizelgemizi oluşturduk arkadaşlar. Şöyle güvenli bir noktaya koyalım. Bakın. Şöyle kaydet diyorum. Dosyayı kaydet. Bakın arkadaşlar, sinyal aldığımız kısım şu kırmızı olan kısım. Sinyal aldığımız kısım yani arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Buranın şeyle de e, pointerle de bir yüzeysel kontrollerini sağlayacağım. Ama önce şöyle bir çizelgemizi iyice inceleyelim. Yeraltı görüntüleme böyle arkadaşlar. Bu da harika bir sisteme sahip. Seni en azından malzemenin ne kadar derinlikte olduğunu falan ayıktırıyor. Onu söyleyeyim. Güzel bir cihaz. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir makine. Bakın burada şurada bir yığma kısım var. Onları da göstereyim size. Şurada da bir yığma kısım var. Şu ileriye doğru ama sinyal almadık. Şöyle çantamı da önce şu şeyimizi bir sabitleyelim. Kameramızı bize engel olmasın. Şöyle küreğimiz. Şöyle dedektörümü ıslanmayacak bir şekilde bir yere almak istiyorum. Şöyle dursun bakalım.
Çekiç, keskin uç ve kürek. Şurada da neyimiz var? Bunu da şöyle yukarı alsak ne olur ki? Evet. Şöyle arkadaşlar. Bunu nereye sabitleyebiliriz? Aynen. Buraya sabitleyelim. Ve burada güzel bir çalışma yapacağız. Ama eldivenlerimizi almadık tabi. Eldivenlerimizi neden almadık? Şu kısımdan bir sinyal aldık. Şimdi o kısmın açılımını yapacağız arkadaşlar. Zaten burada da şöyle dikkat ederseniz eski insanların yaşamlarına dair bir takım izler mevcut arkadaşlar. Şöyle tavanlara da bakalım. Var mı burada bir şeyler? Yok. Biraz kazacağız galiba.
Nereye nerede? Oba. Evet.
İşte burada. Oo. Aman Allah'ım. Güzel bir parça. Oo. İki tane malzeme çıktı arkadaşlar. Uğraştırdı ama. Evet arkadaşlar, sinyal bu kadar. İki tane güzel malzemeyi bulduk. Şöyle göstereyim. Oo, bu Osmanlı dönemine ait bir eser arkadaşlar. Bakırdan. Evet. Bakırdan güzel bir tabak.
Ve bir tane de bileklik çıktı arkadaşlar. Oo, bu da gümüş. Bir tane gümüş, bir tane de bakır tabak çıktı. Oh. Şöyle yorucu bir günün yine sonuna geldik arkadaşlar. Ay, ay. Yine harika bir keşfe imza attık. Şöyle göstereyim. Mağaranın girişinde arkadaşlar. Hemen şu yığımı olan kısımda harika iki tane parça bulduk. Bir tanesi Osmanlı dönemine ait bakır bir tabak. Şöyle bakırdan Osmanlı figürleriyle süslenmiş. Şimdi de güzel bir tuğrası olan tabak. Bir tane de gümüşten bileklik arkadaşlar. Kadın bilekliği büyük ihtimalle. Şöyle göstereyim. Harika bir eser. Evet, yine bugün kısmetimiz güzel şeylerden yana. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Beğeni atıyoruz, yorum yapıyoruz arkadaşlar. Yorum malzeme hakkında yorum yapıyorsunuz. Beğeni atıyorsunuz. Güzel bir keşif. Takdirlerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki macerada görüşmek dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanala abone olmadan lütfen ama lütfen geçmeyin arkadaşlar.